Merhaba arkadaşlar, FIFA iki bin yirmi iki Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden yepyeni bir videoyla devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi iki Fenerbahçe videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Salih Uçan'ı almışlar mıydı bunlar?
Galiba aldılar.
İlk maçta iyi bir skor elde edersek ikinci maçta rahat bir şekilde eleriz bence.
Türkiye Kupası.
Evet. En azından ligi alamıyoruz.
Avrupa Ligi gelecek zaten her türlü.
Ferdi aldı topu. İçeri orta keserse tehlikeli olur. Osayi Samuel.
Yorgunluğundan dolayı bu. Kafalara vuruş yapamıyor.
Offside olması lazım. Gerek kalmadı offside'e. Filip Novak. Ozan. Ferdi. Son anda. Mert Hakan. İrfan. Kanada verdi. Nazım. İrfan Can. Jebison. Mert Hakan. Ferdi'yi gördüm mü dedim, göremedi.
Serdar Aziz çok yorgun. Evet var.
Güzel.
Çok iyi.
Altay.
İrfan güzel bıraktı. Mert Hakan o da güzel bıraktı. Filip Novak, Jebbison yetiş o topa ya. Baskıyı kuralım. Deniz, Nazım, Serdar. Jebbison'a çok güzel bir pas.
Fazla açıkta yanına.
Fazla sprint.
Güzel bir şut ama oturmadı tam ayağına.
Jebbison, İrfan Can'ın koşusunu görürse güzel olur. Gördü de. İçeriye de temiz bir orta. Osayi Samuel. Ayağına oturmadı. Ozan. Osayi buradan sever Volkan Babacan. Hadi Filip Novak. Yapma Filip Novak. Nazım güzel indirdi. Ferdi. Ozan. Ozan aldı. Ozan Ferdi'nin önüne bıraktı. Ferdi o. Güzel bir şut çıktı aslında ama istediğimiz yere gitmedi.
Gol sesi yok.
İlk yarı sıfır sıfır. Jebbison, İrfan Can, Mert Hakan, Ozan Tufan. Ozan oradan sıyrılırsa güzel olur. Ah be Ozan, ah be. Pizzi içe dönmesin. Kubrasen Kanada dönmesin dediğim anda Kanada döndü. Altay.
Çok iyi oldu.
Altay. Filip Novak. Ferdi'yi görecek mi? Gördü ama top kaptırdı topu. Ferdi Frey. Tolga Ciğerci. Kanada döndü. Trezeguet. Filip Novak iyi kesti. Mert Hakan. Osayi'nin koşusu var. Osayi'den temiz bir sprint gelir mi? Geldi. İçeriye orta. Arkaya ama Volkan Babacan. Salih.
Ferdi Özgürmüş.
Ferdi'yi düşündü. Ozan Tufan araya giremedi. Pizzi. Leonardo. Pizzi'yi tekrardan gördü. Gudurassen Kanada dönerse tehlikeli olacak. Kanada dönmeden Altay çık. Çok güzelsin Altay be.
Güzel bir güzel.
Çok güzelsin be Altay. Ozan Tufan kart gelecek orada bir. Kırmızı gelmesi lazım. Sarı geldi. Sarı geldi. Tam atağı başlatırken yaptığı faul yüzünden Ozan Tufan.
Gol olmaz.
Gulbrandsen. Gulbrandsen. Altay. Çok güzelsin Altay. Çok güzelsin be. İki pozisyonda da bizi tertemiz kurtardın. Ferdi'nin koşusuna da güzel bir top attı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi aldı. Ayak içiyle sever buraları ama Volkan Babacan. Volkan yine kalede başarılı. Yine güzel bir kurtarış. Ferdi'ye topu istedi Ferdi. Gelişine vurur mu?
Güzel bir kafa vuruşuydu. Nazım. Dimitris Pelkas. Pelkas'tan Ozan. Ozan, ah be Ozan. Araya giremedi Ozan Tufan. Araya girse güzel olacaktı. Faul olması lazım.
Devam et de.
İrfan Can. İndir Ferdi'ye. Ferdi al topu oğlum. Lima. Lima'dan Deniz. Deniz'den tekrar Lima. Defansa top yaparak zamanı oynuyor Başakşehir. Maçı ikinci, yani pozisyonu bitirip ikinci maça taşımak istiyor olayı. Tolga Ciğerci çok iyi döndü. Enfes döndü hem de.
Gol olmasın. Son dakika.
Altay. Novak. Novak'tan Mert Hakan. Mert Hakan'dan Ozan. Ozan'dan Ferdi. Ferdi'den bir içe doğru top. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. İndir o topu abi. Güzel. Dimitris Pelkas. Pelkas. Ah be Pelkas.
Bitmek üzere maç. Son pozisyon olabilir. Gol yemesin. Hatta bitirdi bence. Aynen bitirdi.
Bitti. sıfır sıfır kupada. İkinci maça taşınacak olay. Ve önümüzdeki maçta Rize ile bir maçımız var ama
Rangers. on altı milyon değeri var.
Ozan Tufan Rice Ümit Real Betis maçına güzel. Güzel. dört sıfır. Şuradan kadromuza bir girelim. İyi kadro düzgün. Birazdan yorgun Osayi Samuel. Güzel. Bakalım bu kadroyla Real Betis karşısında nasıl bir futbol sergileyecek? Nasıl bir skor elde edeceğiz? Evimizdeki maçta deplasmana avantajlı gitmek istiyoruz. Yani umarım bu skoru da elde edip deplasmanda yarı final lig maçında evimizde kazanıp deplasmana ikinci maça avantajlı çıkmak istiyoruz. Ve Real Betis'in vuruşuyla başladı maç.
Guardado, Embolo, Guardado, tekrardan Canales, Willian Jose, Embolo, Canales'e iyi pas çıktı. Canales ortaya açarsa tehlikeli olacak ama araya Ferdi iyi ayağını uzattı. Edgar. Edgar'dan Guardado. Willian Jose iyi girdi Serdar. Serdar iyi girdi ama Kim Min-jae'den orada bir pas hatası. Willian Jose ondan da bir pas hatası. Nazım çok iyi girdi. Çok iyi girdi.
Gol olması lazım.
Serdar kale boş. Hata üstüne hata geliyor Fenerbahçe defansından. Altay Bayındır be.
Top çıkmadı hala.
Altay be. Tello, Kim Min-jae. Abi bu baskıdan kurtulmamız lazım.
Çıkartmadılar. Bir İspanya'da evine verdikten sonra ikincisi geldi.
Christian Tello dışa doğru çıktı. Gol gelecek mi Kim Min-jae? Yine araya girdi duvar. Yine kesti topu.
Oradan
Ozan. Ozan'dan da pas hatası. Kim Min-jae. Ozan Tufan. Ferdi'yi görür mü? Ferdi'yi gördü. Ozan aldı tekrardan topu. Ozan Tufan. Ferdi'yi gördü. Ferdi'den Mert Hakan, kale boştu be.
İrfan Can, Mert Hakan.
Mert Hakan güzel pozisyon yakaladık Mert Hakan'la. Kale de boştu aslında. Daha iyi pas opsiyonu vardı. Daha iyi seçenek vardı ama Mert Hakan kendi vurmayı istedi. Vurdu ama yararlanamadı. Kim Min-jae çok iyi girdi. Kim Min-jae devamını da getirir. Serdar Aziz sakin olalım. Altay sakin. Ferdi indir topu, indiremedi. Yine Real Betis oyuncular aldı. Embolo, Willian Jose dönerse tehlike olacak. Kim Min-jae yine bırakmadı. Yine bırakmadı Kim Min-jae. Mert Hakan'ı gördü Ferdi. Ferdi'den Jebison'u görür müyüz? Son anda ayak koydu be. Son anda bir ayak geldi. Pası kesti. Embolo, Canales, Bellerin, Hector Bellerin, Arsenal'in eski sağ beki. Kim Min-jae yine keser mi? Altay rahat bir şekilde çıktı aldı. Yapma, yapma, yapma. Oo. Hata üzerine hata geldi. Ozan Tufan. Ozan'dan çıkmaya çalışıyoruz. Ozan Ferdi'nin koşusunu gördü mü? Gördü. Enfes de gördü ama offside. Ama offside bayrağı kalktı. Ferdi'nin güzel görmüştü koşusunu ama offside bayrağı kalktı. <clears throat> William Jose, Kanada Canales. Canales ortaya açmayı denedi, düşündü ama Ferdi Hector Bellerin'in topuna ayak koydu. Araya iyi girdi. Ferdi güzel bıraktı. El olması lazım. Elle müdahale çünkü Altay. Kim Min-jae. Ozan.
Ozan Tufan.
Filip Novak. Edgar. Defans arkasına iyi bir top geldi. Dediğim anda yine Kim Min-jae kesti. Serdar Aziz araya girmesi lazım. Yine Kim Min-jae. Kim Min-jae tek başına duvar oldu resmen. Kim Min-jae'den Ferdi'ye, Ferdi çıkmadan kesemedi topu. Çıkmadan bir müdahale etseydi. Edgar, Ferdi yine araya girmeye çalıştı. Ferdi Kadıoğlu. Canales. William Jose. Hector Bellerin. Bellerin dışa çıktı. Tehlikeli bir top. Edgar yine içe kat etmeye çalışıyor. Edgar ama top dışarıda. Top dışarıda.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edildi.
Ozan Tufan. İki dakika almasın olmuyor mu? Jebiston. İrfan Can Kahveci. İrfan güzel sıyrıldı. Kanada Mert Hakan'a. Mert Hakan aldı Serdar Aziz'e. Serdar Aziz'den Nazım. Nazım pasını Osayi'ye verdi. Osayi çok güzel sıyrıldı. İrfan'ı görürse tehlikeli olur. İrfan içeriye bir ortayı kesti. Jebiston vurması lazım ama vuramadı. Ozan Tufan. Filip Novak'ı gördü. Filip'ten Ferdi. Ferdi dönerse tehlikeli. Ferdi, ah be Ferdi. Ah be Ferdi. Ah be Ferdi. Oradan güzel bir köşeye çatala bir çaksan bir sıfır öne geçeceğiz. Ve bu bir sıfırlık skorla belki de avantajı elimize geçirecektik ama avantajı yakalamadık. Mert Hakan. Mert. Mert iyi döndü. Mert iyi de çıktı. Mert köşeyi görürse güzel olur. Ferdi aldı. Ferdi kaleci bravo. Claudio bravo. Güzel çeldi Ferdi'nin topunu. Hem de enfes çeldi Ferdi'nin topunu. Orta gelecek. Dışa Osayi Samuel'e çıkmak istiyorum. Osayi aldı. Osayi göğsüyle yumuşattı ama Osayi Samuel yine tamamlayamadı ve Real Betis kontra atağına dönüştü. Canales topu aldı. Hızlıca çıkmaya çalışıyor ama Fenerbahçe defansı yerleşmeye çalışıyor. Onlar da çoğalamadı zaten ileride. Dikkat etmemiz lazım.
Nazım ters kanada geldi resmen topu kesmek için. Yani Mert Hakan, Guardado, Miranga. Miranga kanada açılmaya, sol kanada açılmaya çalışıyor. Orta gelirse tehlikeli olacak. Ah be Nazım, çok güzel yere çıkarttın da dikkat etmemiz lazım Altay. Altay, Mergin Berisha bence girmesi lazım. Çünkü biraz daha net bir santrafora ihtiyacımız var. Dimitris Pelkas Ferdi'nin yerine hani biraz daha ileriyi dinç tutup skoru bulup İspanya'ya, Real Betis'e avantajlı gitmek istiyoruz. Jebison çok güzel bir pas aldı. Çıkmadan bir gol mü atacak? Jebison ortayı da açtı Jebison. Ah be Jebison. O pozisyonda daha da net alabilirdin. İrfan Can bir orta daha geldi. Jebison. Tamamlayamadı Jebison.
Real Betis'te bir oyuncu değişikliği.
Onu atsa, çıkmadan önce Fenerbahçe taraftarına bir gol hediye etse belki turda daha farklı şeyler konuşacağız ama maalesef değerlendiremedi.
Çıkan oyuncu on numara Sergio Canales. Giren oyuncu on yedi numara Joaquin Sanchez.
Bakalım kalan dakikalarda Mergin Berisha neler yapacak? Nasıl bir izlenim izletecek teknik direktörü Mehmet İltemiş'e? Joaquin topu aldı, kanattan ilerliyor. Joaquin ortaya açarsa tehlikeli olurlar. Joaquin geriye döndü. Hector Bellerin. Guardado aldı topu. Ozan Tufan araya girmeye çalışıyor. Embolo, William Jose. O da dönemedi. Ozan çok iyi aldı. Ozan çok güzel aldı. Ozan umarım devamını getirir. Ozan Tufan. Ozan Tufan. İrfan'a çok güzel bıraktı. İrfan offside be. İrfan Can Kahveci offside. Offside'a düştü İrfan. Bir gol bulmamız lazım. En azından bir gol. bir sıfır her zaman için deplasmana gideceğimiz skorla avantajlıdır. Çünkü deplasmanda bulacağımız herhangi bir gol bize turu getirebilir. Turda kolaylık sağlayabilir. En azından bir sıfır önde gidersek biz düşünmek yerine onlar düşünecek. Joaquin topu aldı. Novak iyi girdi ama offside olması lazım. Offside bayrağını kaldırmadı hakem. Nazım Sangare. Nazım. Nazım çok iyi sıyrıldı. Nazım Sangare topu kaptırdı. Christian Tello. Rodriguez. William Jose. Rodriguez, Serdar Aziz, Altay. Altay yine kalesinde devleşti. Eğer bu turda sıfır sıfır beraberlikle ayrılırsak Altay'ın payı çok büyük olacak. Dimitris Pelkas kapatmaya çalışıyor orayı. Nazım. Nazım çok iyi noktaya çıkarttı ama yine top Real Betis oyuncularda kaldı. Son pozisyon olacak sanırım. Dikkat edelim. Altay top direkten döndü. Şans bizim yanımızda yine. Hani bir gol yemeyelim en azından Altay.
Yine tehlikeli bir şut çıktı. Yine güzel geldi Real Betis. Filip Novak, Ozan Tufan, Mergim Berisha, İrfan Can'ı gördü.
Bugünkü maçın adamına büyük bir alkış lütfen. Ve bir numara Kaptan Ferdi.
İrfan Can, Mergim Berisha'yı gördü. Mergim Berisha, Mergim Berisha seksen dokuzda bir sıfıra taşıdı takımını Mergim Berisha. Çok güzel de bir gol attı. Umarım bu gol turun habercisidir. Çok güzel bir gol geldi. Çok güzel. Orada bir İrfan Mergim Berisha paslaşması çok güzel bıraktı. Mergim Berisha köşeye çok güzel aşırttı topu. Kalecinin yapabileceği, Claudio Bravo'nun yapabileceği hiçbir şey yok. O da bizim gibi izledi sanırım pozisyonu. bir sıfır öndeyiz. Mergim Berisha attığı bu golle ilk on birdeki yerini tekrardan sağlamlaştıracak. Mergim Berisha ile Fenerbahçe'miz bir sıfır öne geçiyor. Ve bakalım kaç dakika uzatma verecek. Maç böyle bitecek mi? doksan artı iki. Buralarda bitirebilirsek iyi olacak. bir sıfırlık skorla evimize rahat bir şekilde gideriz. Filip Novak kalecisi Altay'a döndü dediğim anda hakem doksan dakikanın düdüğünü çalarak Fenerbahçe'nin galibiyetiyle doksan dakika sonlanıyor. Ve ikinci yarı finalin ikinci maçına, yani İspanya'ya avantajlı bir skorla bir sıfırlık skorla gidiyoruz. Tehlikeli bir skor ama deplasmanda bulabileceğimiz bir gol bize çok çok fazlasıyla avantaj sağlayacak. Ee, yarı finalde Real Betis'i eledikten sonra yani finalde gelecek takıma bakalım bir. UEFA Avrupa Ligi çeyrek finalde Leicester City büyük bir ihtimal. Lokomotiv Moskova'yı onlar da deplasmanda bir sıfır, yani kendi evinde bir sıfır yenmiş. İkinci maç bizde olduğu gibi deplasmanda. Bakalım finalde neler yaşanacak. Umarım yani Lokomotiv Moskova'nın çıkmasını yeğlerim. Çünkü Leicester City'den daha düşük seviyede, yani güç anlamında daha düşük bir takım. Umarım Leicester City değil de Lokomotiv Moskova gelir ama hangi takım gelirse gelsin bizim tek amacımız ve tek gayemiz UEFA Avrupa Ligi kupasını, şampiyonluğunu Fenerbahçe Müzesi'ne götürmek. Arkadaşlar videomuz, bir Fenerbahçe videomuz daha e, sonuna geldik. Umarım e, videomuzu izlerken beğenirsiniz, izlerken zevk alırsınız. E, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler diliyorum.